Diego Carlos'la başlayabiliriz. Biliyorsunuz Diego Carlos şu an Aston Villa'da oynuyor. Brezilyalı bir stoper. Özellikle fiziksel gücü, hava topu etkinliği yüksek bir stoper olarak şu anda gözüküyor. 1.85 boyu var. Boy olarak bir defansa göre çok uzun değil. Şu an 17 maça çıkmış toplamda Aston Villa'da. Yani kısaca özetlemek gerekirse takım içinde liderlik vasfı olan bir oyuncu. 3 büyük ligde de özellikle 5 büyük ligin 3 büyük liginde oynamış bir oyuncu. İngiltere, İspanya, Fransa'da da oynadı kendisi. Şu anda da İngiltere'de devam ediyor. Tabii bu ona bir artı özellik kazandırmış durumda. Hem İngiliz oyunu, hem İspanyol futbolu, hem Fransız futbolu. Yani farklı oyun stillerine hakim bir futbolcu açıkçası. Bunun yanı sıra özellikle de hücumda duran topları çok etkili. Yani Fenerbahçe'de biliyorsunuz zamanında Luciano vardı, Lugano vardı. Senede 7-8 gol atarlardı. O tarz bir oyuncu. Tabii bunlar artı yönleri. Hani eksi olarak düşünebilirsek de yaş olarak 31 yaşına gelmiş bir oyuncu. Hani bu oyuncuyu alıp ileride parlatıp satma gibi bir imkanı olmayacak Fenerbahçe'nin. Yüksek maliyetler şu anda konuşuluyor. Tabii çok büyük yüksek maliyeti varsa 31 yaşındaki bir oyuncu için de bu da yine fazla olacaktır. Sakatlıklarıyla ilgili geçmişinde bir aşil tendon sakatlığı yaşamış. Özellikle bu ciddi bir sakatlık. Aşil tendon sakatlığından sonra futbolcular genelde eski performansını sağlayamıyor. İstikrar konusunda da bu sakatlıktan da sonra sıkıntıları da oldu. Bu şekilde özetleyebiliriz Diego Carlos'u. Tuta biliyorsunuz şu anda gündemde yine Frankfurt'un stoperi. Frankfurt'la birlikte Avrupa Kupası'nı kaldırdı. Hatta o sene Fenerbahçe ile aynı gruptalardı. Fenerbahçe Frankfurt'a elendi. Ardından da Frankfurt kupayı aldı. Yine Tuta da 1.85 boyunda, o da Brezilyalı bir stoper. 25 yaşında bu arada, genç bir stoper. Şu an 15 maçta oynadı Frankfurt'ta. Bir de golü bulunuyor. Yani bu stoperin çok farklı özellikleri var. Bence şu an adı geçenler arasında en çeşit olarak, en denge olarak hem de farklı bölgelerde oynaması vasfıyla daha çeşitli bir stoper. Kısaca şöyle özetleyebiliriz aslında stoperimizi. Yani bu stoper hem üçlünün sağ bekinde oynayabilir. Hem ön libero oynayabilir 6 numara. Özellikle hızlı, çevik ve topla çıkmayı seven bir stoper. Yani aslında stoper gibi değil de daha çok hızlı bir ön libero gibi düşünebilirsiniz. Topla beraber çıkışları çok hızlı ve ayaklarına çok hakim bir oyuncu. Bunun yanı sıra tabii uzun topları da çok iyi kullanıyor. Yani yaklaşık 30-40 metreye kadar da uzun top atabiliyor.
Ayrıca da baskı altındayken rakip yine takımı öne çıkartabiliyor. Yani bu da önemli bir özellik. Biliyorsunuz Fenerbahçe'nin şu an en büyük sıkıntısı defansında. Çağlar, Mert Müldür, Djiku oynadı son maçta. Yine kalenin önünde kurulan bir defans hattı bu. Bu da alanların açılmasına sebep oluyor. 60-70 metrede oynandı son Konya maçı. Bu da Dzeko, En-Nesyri gibi oyuncuların yine maç içerisinde kaybolduğunu gördük. Ayrıca Szymanski de yine top kayıpları yaptı. Fenerbahçe'nin zaten en büyük... Buyurun.
Bu oyuncu için oyun kurabiliyor diyebiliriz o zaman, değil mi?
Kesinlikle. Yani oyun kurma özelliği çok yüksek. Şu anda Fenerbahçe'de 3 tane stoper var biliyorsun. Çağlar, Djiku ve Mert Müldür. Zaten Mert Müldür genelde sağ bek oynuyor. Herhangi bir oyun kurma özelliği yok. Yani bu oyuncu artık defansta oynarsa, Fenerbahçe alırsa Amrabat'ın oraya gelip top almasına gerek kalmayacak. Öyle söyleyebilirim. Rahatlıkla topla çıkabilir. Topu ileriye taşıyabilir. Şimdi zaten oraya artık üçlü bir sisteme geçti. Üçüncü hafta olacak yarınki maçta da. Bu şekilde sistemle çıkacağını düşünüyorum ben. Şimdi üçlü bir oyun oynadığı zaman zaten defansın üçünde çakılı kalmaması gerekiyor. Yani buradaki amaç orta sahada ikilik alıyorsun çünkü 3-4-1-2, 3-4-3 gibi. Burada orta saha ya da forvet kanatlar pres yediğinde o üçlü defanstan sağdaki ya da soldaki oynayan oyuncunun ileriye topu sürerek oyunu rahatlatması. Yani bir nevi Ferdi Kadıoğlu geçen sene ne yapıyordu? Djiku Beka'ya soldan yanaşıyordu. Topla beraber çıkıyordu. Yani Tuta'yı da böyle değerlendirebiliriz. Tabii bu oyuncunun da biraz araştırdım.
Evet.
Hani açıkçası ufak eksik yönleri de var. Tabii biliyorsun boyu 1.85 olduğu için sıçrama ve hava topunda biraz zafiyetleri var. Onu söyleyeyim. Çok da sert bir stoper değil. Yani topla oynamayı seven bir stoper. Hani çok sert, inanılmaz hani Lugano tarzı, Bruno Alves tarzı bir stoper değil. Diego Carlos bu işleri daha iyi yapar.
Hı hı.
O daha sert bir stoper diye düşünüyorum şu anda. Bir de Lloyd Kelly var biliyorsun şu an gündemde. 1.90'lık İngiliz. Sol ayaklı, Bristol'da oynuyor. Şu anda zaten 9 maça çıkmış. Pek ilk 11'de oynadığı söylenemez. %17, %18'lik bir yüzdesi var ilk 11'de. Yani açıkçası bu oyuncunun Fenerbahçe ile anılması bile gerçekten çok ilginç ve manidar olduğunu düşünüyorum. Oyuncu 5 sezon boyunca yaklaşık 85 maç kaçırmış. Yani oyuncunun kariyeri sakatlıklarla geçiyor.
Evet.
Yani Fenerbahçe önerileri menajer mi yapıyor?
Evet.
Hani kim öneriyor açıkçası merak ediyorum. Yani Laporte'lardan, Skriniar'lardan biliyorsun gündem başladı. Şu anda Lloyd Kelly'nin adı geçmesi yani çok inanılmaz beni şaşırttı.
Evet.
Kesinlikle Fenerbahçe'nin böyle menajer oyunları ya da böyle bir oyuncuya gitmesini ben doğru bulmuyorum. Açıkçası öyle söyleyebilirim.
Tabii
Elbette kimse parasını sokağa atmak istemez.
kesinlikle yani böyle bir oyuncu için hiçbir şekilde oynama garantisi yok. 30 maç, 20 maç oynayacağını söyleyemem. Tabii şu an aslında bu oyuncuların da en ilgimi çeken benim çilek diyebileceğimiz Pavlovic. Biliyorsun kendisi Sırbistan'ın stoperi, Milan'da da oynuyor. 1.94 boyu var, özellikle çok fizikli, güçlü, hava topunda etkili.
Hı hı.
Solak ve sert bir stoper. Yani aşırı teması seviyor. Bruno Alves, Lugano'nun solu diye, sol ayaklısı diye düşünebiliriz ya da Uche'nin. Çok etkili bir stoper. Özellikle kısa ve yakına genelde pas atmayı tercih ediyor. Yani Tuta gibi uzuna vurayım, hani uzun topla çıkayım değil de kısa ve yakına daha net ve basit oynayan bir stoper. Bu şekilde söyleyebilirim. Yani Sırbistan'ın üçlü merkezinde oynuyor. Ayrıca Milan'da da sağ stoper oynuyor. Yani birçok oyun üzerinde Fenerbahçe bu oyuncu üçlüde rahatlıkla değerlendirebilir. Bence Fenerbahçe'ye defans zaten lazım biliyorsun. Geçen yıl seninle konuşmuştuk. İki tane ben yüksek bonservisli defans bekliyorum. Yüksek kaliteli. Bunlardan birinin mutlaka Pavlovic olması gerektiğini düşünüyorum.
Evet.
Ama şu an söylenen tutarlar yani 20-25 milyon euro arasında. Hani Fenerbahçe bu bütçeye kadar çıkar mı? Hani öyle bir bütçe var mı şu anda? Onu kendileri karar verecek. Oyuncuyla ilgili söyleyebileceğim hani pozitif noktalar bunlar. Hani negatif olarak da bir oyun kurucu değil. Yani daha çok birebir de etkileşimi seven sert bir stoper. Topu direkt alıp kısa oynayıp hani oyunu rahatlatan bir stoper. Bunun yanı sıra da kart görme ve sert oynadığından dolayı biraz hakemler konusunda da sıkıntı yaşayabilir. Onu söyleyebiliriz. Yani çok sert bir stoper. Hani biliyorsunuz Türkiye Ligi'nde de şu an malum hakemlerin yönetimi ortada. Kendisine tabii Fenerbahçe alırsa hakemler konusunda dikkat etmesi gerektiğini düşünüyorum. Son olarak da biraz Danso'dan bahsedelim. Biliyorsun o da çok konuşuldu. Yine bu oyuncu da şu an Lens forması giyiniyor Fransa Ligi'nde. Bu oyuncunun da yaklaşık 25 milyona yakın bir bonservis bedeli var. Öyle söyleyebilirim sana. Yine bu oyuncu da bir 90 boyunda, fizikli, güçlü. Avusturya milli takımında oynuyor. Yani tam bir savunma lideri diyebiliriz kendisine açıkçası. Hava hakimiyeti iyi, topla çıkışı iyi. Yine ikili mücadelelerde çok güçlü ve sert bir oyuncu. Yani bezdirici bir oyuncu. Ben bu oyuncuyu biraz daha BK'ya benzetiyorum açıkçası.
Hı.
Fizik gücüyle oynayan güçlü bir oyuncu. Yani stoperler arasında hani en çok atağa çıkan, atak sonlandıran Fransa Ligi'ndeki birinci oyuncu şu anda. Çok önemli bir istatistik bu.
Yani takımda stoperler arasında en çok atak sonlandıran oyuncu. Yani bu ne demek? Top ayağındayken atağı rahatlıkla hani attığı paslarla, uzun paslarla rahatlıkla sonlandırabiliyor. Bu da çok önemli bir özellik. Fransa Ligi'nde birinci olması babında önemli. Yani oyuncuyla ilgili şu anki izlenimlerim bunlar.
Evet.
Bu oyuncunun açıkçası ben çok eksi tarafını vesaire görmedim. Hani gündem olarak da Danso ve Pavlovic şu an diğer defans oyuncularına göre daha önde. Tabi burada önemli nokta Fenerbahçe 2 defans oyuncusu mu alacak, 3 defans oyuncusu mu alacak? Bu da konuşuluyor biliyorsun. Şu anda çünkü Çağlar, Djiku, Mert Müldür var. Mert Müldür zaten taraftar tarafından şu an açıkçası beğenilmiyor. Zaten net bir stoper değil.
Hı hı.
Bence Mourinho sistemine uygun değil. Çağlar da çok eleştiriliyor. Orada geriye Djiku kalıyor. Yani buraya 2 mi Fenerbahçe defansı alacak, 3 mü onu göreceğiz. Ama hem Danso hem Pavlovic'in 20 milyon üstünde bir bonservisi var. Bu da tabii işleri zorlaştırıyor. Yani belki burada hani Tuta alınacak önce. Ya da Danso Pavlovic 20 milyon üstünde bir indirim yapılmazsa benim düşüncem burada Danso ve Tuta ve Diego Carlos. Yanlarında da Djiku. Böyle bir üçlü tandem düşünüyorum. Eğer diğer oyuncular
Takas formülü belki düşünülebilir. Takas formülü belki düşünülebilir.
yani takas yapılacak oyuncularımız var biliyorsun şu an fazlasıyla kulüpte.
Evet, kurtulmak istediği çok futbolcu var Fenerbahçe'nin yani.
Kesin. Yani açıkçası say say bitmez. Yani Szymanski var, Cengiz Ünder var. Biliyorsun Maxim'in ilgili de söylentiler çıktı. Maxim gidebilir. Yine Çağlar sezon başı 99 milyon euroluk bir bonservis bedeli verildi ama şu an Mourinho'nun Çağlar'ı beğendiğini düşünmüyorum. Bu da açıkçası belki sezon başı yapılan bir hata diye düşünebiliriz. Yine Kostic'le ilgili söylentiler çıktı. Yine belki En-Nesyri eğer biliyorsun 40 milyon üstü bir teklif bekleniyor. 40 milyona kadar Suudi Ligi'nden teklifler var. Belki oradan oraya bir formül üretilebilir. Şu anki Fenerbahçe'nin transfer gündemi bu şekilde ilerliyor defans hattında.
Evet.
Biliyorsun Talisca ile de ilgili hala geldi, gelecek, hazırlandı, hazırlıklar bitti gibi söylemler var. Ben de açıkçası o transferin de hani birkaç gün içinde biteceğini düşünüyorum. Ondan sonra daha net hani Mourinho'nun oyun sistemi nasıl olacak onu da göreceğiz. Şu anki Fenerbahçe'nin defans gündemi bu şekilde dediğim gibi. Talisca konusunda da inşallah netleşir süreç. Fenerbahçe taraftarı da yönetimi de hocası da gerekli hamleleri yapacaktır. Son maçla ilgili de istersen biraz kısa değinelim. Biliyorsun Konya maçı 3-2 bitti.
Evet, iyi olur.
3-2'lik bir zor bir maç oldu. Yine Fenerbahçe'nin yediği ilk golde Szymanski topu kaptırdı.
Ardından rakip takımın oyuncusu sağ tarafa sürplase oldu. Ve tabii Çağlar bu pozisyonda rakibe yakın oynamaktan yanı sıra rakibi önde durmayı tercih etti. Yani bir ön libero bek gibi rakibin önünde durdu sadece. Bu sefer arkadan gelen oyuncu da defansın arkası boş olduğu için rahatlıkla koşu atıp topu çevirip kolay bir gol attı. Yani bu şekilde bir gol yendi.
Hı hı.
Açıkçası çok basit geldi bana bu gol. Yine ikinci golde de rakip oyuncu sağ kenarda, yani Oğuz Aydın ve Mert Müldür'ün kenarında rahatlıkla topu aldı, döndü, bir orta yaptı. Yine Çağlar'ın orada kafa topuna çıkma, kendini ayarlayamaması dolayısıyla bir gol yendi. Ardından maçta bir 3-2 oldu. 3-2 olduktan sonra açıkçası Fenerbahçe yine hani oyuncu tercihlerinde Mourinho farkındaysan 2 haftada 5 oyuncu değişikliği yapmıyor niyeyse. Yani öyle bir tercih yapıyor.
Evet.
Ben burada açıkçası Mourinho'nun oyuncular arasında ya da Mourinho'nun oyun sistemi oyuncuların bir türlü alışamadığını düşünüyorum. Yani İrfan Can Kahveci, Cengiz Ünder, Mert Müldür, Mert Hakan, Cenk Tosun, Maximin kesinlikle hoca tarafından düşünülmüyor şu an. Bu bana mesela çok şaşırtıcı geliyor. Yani dakika 45'te ısınmaya başladı bu saydığım oyuncular. Dakika 90'da sanırım Mert Hakan girdi. Hoca yani sol beke Levent Mercan'ı aldı. Öyle bir arada Bartu'yu aldı. Ya doğru hatırlıyorsam. Yani 3-2'den sonra hoca daha da kapanmayı tercih etti.
Evet.
Yine Dzeko ve En-Nesyri bu maç çok etkisizdi. Açıkçası sana dediğim gibi defans arkada kurulduğu için Dzeko ve En-Nesyri hiç topla buluşamamış. Yani Fenerbahçe'nin iki forvet oyuncusu sadece 20 kere topla buluşmuş. Çok top ezdiler. Hiç top tutamadılar. Bu da 3-2'den sonra Fenerbahçe'yi aşırı zorladı. Bir de özellikle haftalarda dile getiriyoruz. Yani Szymanski denilen bir oyuncu var biliyorsun geçen seneden beri. Ben bugün açıkçası hala Szymanski'nin nasıl katlandığını gerçekten inanamıyorum. Yani şöyle bir istatistik vereyim sana. Szymanski 90 dakika sahada 29 kere topla buluşmuş. Yani sen 3-4-1-2'nin önünde oynayan iki orta sahadan birisin.
Hı hı.
Fred topla 66 kere buluşmuş. Yani yüküne kadar Fred'e bindirmiş Fenerbahçe oyunu. Ve hoca buna rağmen yani 29 kere topla Fenerbahçe'nin orta sahası buluşamaz.
Evet.
Yani ben bunu kesinlikle kabul etmiyorum. Yani en azından 10 kere zaten defans ya da kaleci topu başlatırken ön libero orta sahanın ikilisine pas atar. Yani Szymanski gerçekten rakip pres yaptığı zaman kayboluyor. Hocanın bir an önce bu ısrardan vazgeçmesi gerektiğini düşünüyorum. Seninle konuşmuştuk. Ben Amrabat yerine orada Mert Hakan'ı bekliyordum.
Yani hem oyun görüşü hem oyunu rahatlatışı hem oyunun toplu olan ilişkisi, şut atması, hani rakibe karşı daha dirençli olması. Hoca o şekilde bir tercih kullanmadı. 90 dakika boyunca da yine Dzeko, En-Nesyri oyunda kaldı. Buna da çok şaşırdım. Yani kesinlikle Cenk Tosun'un artık oyuna girmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani bu kadar Cenk
En azından yük alması lazım, evet.
kesinlikle, yani şimdi Dzeko her hafta oynuyor. Kaç yaşında? 38 yaşında bu adam. Yani her hafta her hafta her hafta olmaz.
Evet.
Birazcık dinlendirmesi gerekiyor Mourinho'nun. Yani Mourinho'nun kafasında bir 11 var ama yedekten kafasında düşündüğü sadece 1-2 oyuncu kalmış. Yani sen şimdi İrfan Can Kahveci ile sözleşme uzattın değil mi?
Evet.
İrfan Can Kahveci bir dakika bile süre almıyor. Yani sen İrfan Can Kahveci ile hocam sözleşmeyi sen mi uzattın? Yoksa bu taraftar baskısıyla yönetim mi bu oyuncuyla sözleşme uzattı? Ben bunu çok merak ediyorum. Yani
Yani evet, güzel bir soru. Açıklama yapılırken canımız, İrfan Canımız imzaladı diye tweet atılmıştı.
orta evet.
Ama güzel bir soru, evet.
Ve
Yani Mourinho mu imzaladı yoksa taraftar baskısıyla mı imzalandı? Evet.
bunu ben taraftara, izleyicilerimize soruyorum. Bununla ilgili de yorumlarını açıkçası merak ediyorum. Yani Mourinho İrfan Can'ımızı istiyor mu? Yönetim İrfan Can 3 farklı kulüplere Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon'a gitmesin diye mi sözleşme uzatıldı? Yani bu çok kritik bir soru. Fenerbahçe'nin geleceği için biliyorsun. Şu an Talisca'da sözleşme konuşuluyor. Talisca geliyor. İrfan Can'la Fenerbahçe camiası nasıl bir karar verecek? Nasıl bir düzen kadroda oynatacak? Yani İrfan Can Kahveci kıymetli bir oyuncu. Bu oyuncu geçen sene Türkiye'nin en değerli 2-3 oyun Türk oyuncusundan birisiydi. İstatistikleri ortada. Bu sene bu oyuncu kayboldu. Bunun yanı sıra ayrıca da Samuel konusu var biliyorsun, sezon başından beri devam ediyor. Yani şu an hem Mert Müldür hem Samet kötü. Ben kesinlikle Fenerbahçe'nin defans sorunundan sonra sağ beki %100 bir oyuncu alacağını düşünüyorum. Alması da gerekir. Yani Fenerbahçe'nin iki sağ beki de orta bile atmıyor.
Evet.
Sen şimdi Talisca'yı alıyorsun. Önünde de forvet oynatacaksın uzun. Kim bu oyunculara kenardan orta atacak? Çok merak ediyorum. Yani şu anki düşüncelerim iki defans, bir sol bek, bir sağ bek. Zaten Talisca gelecek diye düşünülüyor. Bir de eğer bu forvetlerden en satılırsa mutlaka bir forvet alınması lazım.
Evet.
Fenerbahçe hala net bir kadrosu yok.